Öncelikle merhaba. Bu slaytta sizlerle bin dokuz yüz seksenden iki bin on yediye kadar Türkiye ekonomisinde uygulanan politikaları inceleyeceğiz. Fakat Türkiye ekonomisinde uygulanan politikalara geçmeden önce istikrar politikası kavramını, yeni klasik ve yeni Keynesyen iktisatçılara göre para ve maliye politikalarının etkinliği hakkında bilgi vereceğiz. Ardından bu slaytta dikkat edilmesi gereken konu, önemli kararların alındığı kriz dönemlerinden bahsedilecek olmasıdır. Bu kriz dönemlerinden sonra uygulanan yeni politikalar ve bu politikalara bağlı olarak yeni araçların kullanım konularına değinilecektir. İktisat politikası, belirli iktisadi amaçlara ulaşmak için karar alma ve uygulama sürecini, yani hükümetin belirli iktisadi amaçlara ulaşmak için aldığı kararları ve bunlara dayalı uygulamaları ifade eder. Bu politikadaki amaç, tam istihdamı sağlamak, fiyat istikrarına ulaşmak, iktisadi büyümeyi artırmak, ödemeler dengesini düzenlemek ve gelir dağılımındaki adaleti sağlamaktır. İktisat politikaları, ortodoks ve heterodoks politikalar olmak üzere ikiye ayrılır. Ortodoks ekonomi politikaları geleneksel politikaları ifade ederken, heterodoks politikalar ise bu gelenekselliğin dışında kalan farklı politikaları temsil eder. Bu doğrultuda ortodoks politikalarda para, maliye ve dış ticaret politikaları uygulanırken, heterodoks politikalarda ise gelirler politikası ve dış ticarette genel kabulün dışındaki dumping, tarife dışı engeller gibi uygulamalar uygulanmaktadır. Yeni klasik yaklaşım, bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarında Phelps ve Friedman'ın standart Phillips-Lipsey yaklaşımına getirdikleri eleştiri üzerine bin dokuz yüz yetmişlerin başlarından itibaren başta Robert Lucas, Thomas Sargent, Neil Wallace ve Robert Barro gibi önemli isimlerin liderliğinde Keynesyen teoriyi temelden sorgulayan bir yaklaşımdır. Klasik iktisat, iktisadi birimlerin reel iktisadi kararlarının yalnızca reel etkenlerle belirlendiği, piyasada sürekli denge halinin olduğu ve ekonomik birimlerin rasyonel beklentilere sahip olduğu, bu nedenle de sistematik hata yapmayacaklarına dair üç temel ilke üzerine kuruludur. İlk iki ilke klasik yaklaşımda olmakla birlikte genel denge teorisine uygun rasyonel bekleyişler hipotezi bu yaklaşıma yeni sıfatının kullanılmasının başlıca sebebidir. Diğer ilke ise politika etkinsizliği teoremi olup klasik yaklaşımın bu teoremine göre para ve maliye politikaları kısa ve uzun dönemlerde milli gelir ve istihdam gibi reel değişkenleri etkilemez. Yeni klasik yaklaşıma göre genişletici para politikasının reel etkileri genel anlamda beklentilere bağlıdır. Rasyonel beklentiler yaklaşımına göre parasal bir genişlemenin reel etkiler ortaya çıkarması beklenmedik bir politikanın gerçekleşmesi halinde mümkündür. Bu bağlamda beklenen ve beklenmeyen politikaların etkilerini yandaki grafikte gerçekleşen olaylarla görmemiz mümkün olacaktır.
Bu grafikte kısa dönem toplam arz eğrisi A S bir, beklenen fiyat düzeyi P bire göre çizilmiş olup, başlangıçta uzun dönem toplam arz eğrisi üzerinde olan toplam arz ve talebin kesiştiği A noktasında dengededirler. Merkez Bankası işsizlik oranının yüksek olduğuna karar verdiğini ve halkın beklemediği şekilde tahvil satın aldığını varsayarsak para arzı artacak, A D bir A D ikiye kayacaktır. Toplam talep eğrisindeki bu kayma beklenmediğinden yeni denge B noktasında gerçekleşecektir ve burada toplam üretim doğal oranının üzerine çıkarak Y ikiye, gerçekleşen fiyat düzeyi ise P ikiye yükselmiştir. Ancak halk, Merkez Bankası'nın uyguladığı açık piyasa işlemlerini işsizliği düşürmek için yaptığını biliyor ve bekliyorsa grafik aşağıdaki gibi olacaktır. Bu grafiğimizde bekleyişler rasyonel olduğundan çalışanlar ve işverenler genişletici bir politikanın toplam talep eğrisini kaydıracağını ve fiyatların P ikiye yükseleceğini bekleyecektir. Çalışanlar fiyat düzeyi yükselirken reel ücretlerinde düşüş yaşamamak için zam talep edecekler ve böylece başlangıçta A noktasında dengede olan ekonomide toplam arz eğrisi A S bir, A S ikiye kayacaktır. Böylece yeni dengede toplam üretim düzeyi Y değişmezken fiyat düzeyi P ikiye yükselecektir. Yani bu görüşe göre toplam üretim artmaz, yükselecek ve üretim normal düzeyinde kalacaktır. Bu iki grafiğimizin yorumlanmasından da özetle yeni klasik yaklaşıma göre para politikası etkin değildir. Her ne kadar beklenmedik bir politika uygulaması karşısında kısa dönemde işçi ve işveren kararları farklı olsa da uzun dönemde gerekli bilgiler sağlanacağından ekonomi önceki durumuna dönecek fakat fiyatlarda artışlar görülecektir. Yeni klasik iktisatçılara göre ekonomide uygulanmakta olan bir maliye politikasının uzun dönemde üretim ve istihdam üzerindeki etkisi olumsuz yönde meydana gelecektir. Bunun nedeni ekonomi tam istihdam seviyesinde dengedeyken kamu harcamalarında bir artışa gitmesi halinde bu artış halktan borçlanılarak karşılanırsa dışlama etkisi yaratacak ve bu doğrultuda da üretim ve istihdam üzerinde herhangi bir değişikliğe yol açmayacaktır. Eğer artış vergiler ile finanse edilirse toplam arz bu durumdan olumsuz şekilde etkilenecektir. Çünkü vergideki artış işçilerin emek arzını işverenlerin de emek talebini de azaltıcı etkiye neden olacaktır. Yeni klasik görüşü savunan iktisatçılar, rasyonel beklentiler hipotezini doğal bir sonucu olarak özellikle maliye politikasının kısa dönemde de uzun dönemde de etkin olmadığını savunurlar. Yeni Keynesyen yaklaşıma göre beklentiler rasyonel olabilir. Fakat piyasalar her zaman mükemmel işlemezler. Bundan dolayı fiyat ve ücretler her zaman esnek değildir ve ortaya çıkan dalgalanmalar kendiliğinden ortadan kalkamaz. Romer'e göre yeni Keynesyen çalışmaların anlaşılabilmesi için fiyat ve ücret oluşumu arasındaki fark ile reel yapışkanlık ve nominal yapışkanlık ayrımının anlaşılması gereklidir. Yeni Keynesyen iktisatçılar ücret ve fiyat yapışkanlıklarını iş gücü sözleşmeleri, sendikalar, zımni sözleşmeler, menü maliyetleri, etkin ücret hipotezi, koordinasyon başarısızlıkları, ücret belirlemesinin zamana yayılması, içeridekiler ve dışarıdakiler ve histeresis olgusu ile açıklamışlardır.
Yeni Keynesyen iktisatçılar ücret ve fiyat yapışkanlıklarının mikro iktisadi temellerini açıklamaya çalışmışlardır. Bunun nedeni iktisadi dalgalanmalarda mikro iktisadi temellerin büyük rolünün bulunmasına inanmalarından kaynaklıdır. Yeni klasik iktisatçıların aksine yalnızca beklenmeyen toplam talep değişmelerinin değil, aynı zamanda beklenen toplam talep veya politika değişikliklerinin de benzer etkilere sahip oldukları savunulmaktadır. Ancak beklenmeyen politikaların ekonomi üzerine etkisinin beklenene göre daha fazla olduğu sonucuna varılmaktadır. Dolayısıyla yeni klasiklerin politikaya etkinsizliği yeni Keynesyen iktisatçılar için geçerli görülmemektedir. Grafik A'da beklenmeyen genişletici politikaların etkileri gösterilmektedir. Başlangıçta ekonomi A noktasında dengededir. Merkez Bankası tahvil satın alarak para arzını artırıcı bir politika izlediğinde toplam talep eğrisi A D üçe kayacaktır. Genişletici politika beklenmediğinden beklenen fiyat düzeyi değişmeyecek ve bunun sonucu olarak toplam arz eğrisi de değişmeyecektir. Sonuç olarak ekonomi toplam çıktının Y bire ve fiyat düzeyinin P ikiye yükseldiği B noktasına hareket edecektir. Grafik B'de beklenen genişletici politikaların yeni Keynesyen iktisatçılara göre yorumu, genişletici politika beklendiği ve bekleyişler rasyonel olduğu için beklenen fiyat artışları beraberinde ücret artışlarını getirecek, dolayısıyla toplam arz eğrisini kaydıracaktır. Ancak ücret ve fiyat yapışkanlıkları tam bir ayarlamaya izin vermeyeceğinden yeni klasiklerdeki gibi A S üçe değil A S ikiye kayacak ve ekonomi B noktasında dengeye gelecektir. Yeni Keynesyen iktisada göre böylece beklenen politika üretim üzerinde etki yapacaktır. Grafik A'daki milli gelir artışı grafik B'ye göre daha fazladır. Bunun ne sebebi toplam arz eğrisinin kaymamasıdır. Bu bölümde bin dokuz yüz seksenden günümüze iktisadi uygulamalarla ilgili özellikle önemli karar ve kriz dönemleri dikkate alınmıştır. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen, beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört, dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz, Kasım iki bin ve Şubat iki bin bir kriz dönemi, iki bin sekiz kriz dönemi ve krizin etkilerinin toparlanmaya başladığı iki bin on yılı sonrası dönemi işleyeceğiz. bin dokuz yüz seksen yılına damgasını vuran ve yirmi dört Ocak tarihinde onaylandığı için literatüre yirmi dört Ocak kararları olarak geçen yeni ekonomi politikaları için gerekli zemin hazırlanmıştır. Bu kararlar yirmi beş Ocak bin dokuz yüz seksen tarih ve on altı bin sekiz yüz seksen mükerrer sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Kararların amaçlarına değinecek olursak, enflasyonun hızlı bir şekilde düşürülmesi, gerçekçi kur politikası uygulaması bağlamında döviz gelirlerinin artırılması, döviz kıtlığından kurtularak ödemeler dengesinin dengelenmesi, ihracatın teşviklerle artırılması, sanayi ürünlerinin üretimine ağırlık verilmesi, Kitleri yeniden düzenleyerek oluşan yüklerin hafifletilmesi, tasarrufların artırılması, daha fazla yabancı yatırım sağlanması, devletin ekonomiye müdahalesinin en aza indirilmesi, vergi reformuna gidilerek gelirlerin artırılması ve vergiden adaletin sağlanması, dış ticarette kısmi liberalizasyona gidilmesi, kamu sektörü lehine ayrıcalıkların azaltılması ve kamu sektöründeki başarısız firmaların sübvansiyonlarla ayakta kalmasının önüne geçilmesi şeklinde sıralanabilir. yirmi dört Ocak kararlarıyla birlikte bin dokuz yüz yetmişten beri durgunluk yaşayan Türkiye ekonomisi tekrar canlanma dönemine girmiştir. Uygulanan politikalar her ne kadar yapısal bir değişim süreci sağlasa da tam olarak başarıyla sonuçlanmamış ve bin dokuz yüz doksan üç yılı sonunda faizlerin düşürülmesiyle faiz kur oranı bozulmuş ve tekrar ekonomik bir krizin yaşanmasına neden olmuştur. bin dokuz yüz seksenli yıllarda özellikle kamu kesimi açıklarının büyük boyutlara ulaşması ve bu borçların da artan bir iç borçlanma ile finanse edilmesi konusu oldukça dikkat çeken bir konudur. bin dokuz yüz doksanlarda ise bu problem daha da büyüyüp devlet kendi bankalarına borç yükleyince ve böylece mali piyasalarda aşırı serbestleşmesine sebep olarak bin dokuz yüz doksan dört Nisan ayında ülkenin krize sürüklenmesine sebep olmuştur. Aynı zamanda krizin yanlış yönetilmesiyle krizin şiddeti büyümüştür ve bu bağlamda I M F desteği olmadan I M F tipi bir istikrar programı yürürlüğe konmuştur. beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört kararlarının öncelikli amacı mali piyasalarda istikrarı sağlayarak Türk lirasından kaçışı engellemek ve döviz hücumunu durdurup mevduat faizlerini yükseltmekti. Piyasalara bu istikrarı kazandırmak için kamu kesimi tarafından üretilen mallara fiyatlarında yüksek zam yapılmıştır. Bu kararların bir başka amacı ise kamu kesimi gelir gider dengesini kurmaktı. Bu kararlar sonrası döviz kuru yükselmeye devam etmiş ve böylece ihracatın artarak cari dengenin fazla vermesine yol açmıştır. Enflasyon, faiz ve döviz kurlarındaki yükseliş, ithalat ve üretim maliyetlerindeki artış devam etmiş, maliye politikası ve vergiler konusunda hedefler tutturulamamıştır. Sonuç olarak istikrar politikasında beklenen başarı sağlanamamıştır. Tayland'da bin dokuz yüz doksan yedide meydana gelen global krizin olumsuz etkileri yanında Türkiye'de uygulanan hatalı iktisat ve maliye politikaları daralmaya neden olmuş ve bu sebeple bin dokuz yüz doksan sekiz yılında gayri safi milli hasıla azalmış, bazı sektörlerde eksi büyüme gerçekleşmiş, ithalat hacmi gerilemiş, yatırımlar azalmış, işsizlik oranları yükselmiş ve işsizlik oranlarının yükselişine bağlı gelirler azalarak tüketimler düşmüştür. Bu duruma bağlı olarak bin dokuz yüz doksan iki bin yılları içinde Türkiye I M F ile iki standby anlaşması gerçekleştirmiştir. Bu anlaşmalardan ilki beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört, diğeri ise kronikleşen enflasyon sorununu çözmek için dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan Enflasyonla Mücadele ve Mali Uyum adlı programdır.
iki bin iki bin iki yılları arasında uygulanması beklenen bu istikrar programının amacı enflasyonu düşürmek, reel faiz oranlarını düşürmek, ekonomik büyümenin potansiyelini arttırmak, ekonomideki kaynakların aktif ve adil dağılımını sağlamaktır. Şimdi sonuç itibariyle bakacak olursak iki bin yıllarının sonlarına gelindiğinde uygulanan program enflasyonun düşürülmesi ve kamu açığının azaltılmasında kısmi başarıya ulaştığı görülmüştür. Bir diğer yandan iki bin iki yılında Merkez Bankası Başkanı olan Süreyya Serdengeçti bu programdaki başarısızlıkları dört ana sebebe bağlamıştır. Bunlar maliye politikasındaki tutarsızlıklar, bankacılık sisteminin zayıflığı, önceden ilan edilen bir çıkış tarihinin veya stratejinin bulunmaması ve olumsuz ticaret hadlerinden kaynaklanan şokların döviz kurunu yükseltmesinin refah seviyesini artırıcı hale getirdiği olumsuz şoklar şeklinde açıklanmıştır. on dokuz Şubat iki bin bir tarihli Milli Güvenlik Kurulu toplantısında dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer ile dönemin Başbakanı Bülent Ecevit arasında yaşanan tartışma siyasi gerilimi arttırmış, iki bin yılı istikrar programının kredibilitesinin bitmesine sebep olmuş ve dövize olan talep hızla artmıştır. Dövize olan talebin hızla artması likidite krizine sebep olmuştur. Elbette iki bin bir krizine sebep olan olay sadece yaşanan siyasi gerilim olmamakla birlikte ayrıntılarını şu şekilde sıralayabiliriz. bin dokuz yüz doksan sekiz Rusya krizi nedeniyle Türkiye en önemli ihracat ortağını kaybetmiş ve cari gelirde ciddi düşüşler meydana gelmiştir. Sonrasında bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki iki büyük deprem yaşanmış ve bu depremler sadece can ve mal kaybına sebebiyet vermeyerek aynı zamanda Türkiye'nin en önemli sanayi bölgesi olan Marmara bölgesi kullanılamaz hale gelmiş ve on üç milyar dolarlık kayba neden olmuştur. iki bin yılında ise önce enflasyon düşürme programı ile canlanma, sonrasında da likidite krizi ile çöküş yaşanmıştır. Bu nedenlerle birlikte iki bin bir krizi olgunlaşmış ve sonuç olarak patlak vermiştir. Sonrasında bu kriz ekonomide ciddi reformlara imza attırmış ve enflasyon hedefleme stratejisi bunlardan biridir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ekonomik koşullar nedeniyle iki bin iki iki bin beş döneminde öncelikli olarak örtük enflasyon hedeflemesi uygulamaya başlamıştır. Bu stratejiyle iki bin iki iki bin dört yılları arasında fiyat istikrarı konusunda önemli başarılar sağlanmıştır. Sonrasında iki bin altı yılında ekonomi tam anlamıyla hazırlandıktan sonra açık enflasyon stratejisi uygulanmasına geçilmiştir. iki bin yedi yılına geçildiğinde ilk aylarda iki bin altı yılının olumlu eğilimi devam etmiş. Fakat Ağustos ayı itibariyle tüm dünyada yaşanan gıda ve enerji fiyatlarının yükselişiyle birlikte enflasyon oranları yükselmiş ve bu yükselişin döviz kurları ve küresel fiyat artışları ile ilişkili olduğu ve kısa zamanda ortadan kalkacağı açıklanmıştır.
iki bin sekiz krizinin temel sebebi Amerika'daki iki bin yedi yılı Ağustos ayında başlayan mortgage krizidir. Bu krizin temel sebebine bakacak olursak iki bin yılı sonrasında temelinde düşük gelirli ve zayıf kredi geçmişine sahip hane halklarına verilen yüksek riskli subprime mortgage kredileri bulunmaktadır. Bu kredilerin verilmesine sebep olan kişi ise Bush'tur. Bush'un vaadi Amerika'daki herkes ev sahibi olacak demesidir. Sonrasına bakacak olursak alınan bu mortgage kredilerinin faizleri yükseldi ve kimse faizlere yetişemez oldu. Bunun üzerine de ev fiyatları düştü ve bankalar haliyle paralarını geri istediler. İnsanlar da istenilen parayı geri ödeyemediğinden bankalar evlere el koydu, yani haczetti. Ayrıca bankalar mortgage kredilerine yatırım yapabilmek için yüksek miktarlarda borçlanmışlardı. Daha sonrasında emlak piyasası düşüşe geçince bankalar inanılmaz kayıplarla karşı karşıya kaldılar. Böylece Lehman Brothers gibi büyük bankaların birkaçı iflas etti. Sonrasında bankalar borç vermeyi kesince finansal sistemler duraklamaya geçti. Amerika Merkez Bankası eski başkanı Alan Greenspan bu krizde faizlerin düşük tutulması gerektiğini savundu ve bu doğrultuda finansal sistemin kendi kendini düzenleyeceğini düşündü. Fakat bu bir hataydı. iki bin sekiz ekonomik krizinin Türkiye'ye olan ekonomik etkilerine değinecek olursak, her ne kadar Euro bölgesindeki kriz etkileri Türkiye'den fazla olsa da Türkiye'nin dış ticaretinin büyük bir bölümü Euro bölgesiyle olduğu için bölge ülkeleriyle ihracatta azalma görülmüş ve bu yüzden cari açıklar meydana gelmiştir. Cari açıklar beraberinde işsizlik sorununu getirmiş ve işsizlik oranlarında yükselme meydana gelmiştir. Aynı zamanda bu işsizlik yoksulluğa da kapı açmıştır. Sonuç itibariyle alınan önlemler, uygulanan sosyoekonomik paketler, kamu maliye sisteminin sağlam olması, siyasi ve ekonomik istikrardan taviz verilmemesi Türkiye'nin bu krizden en az şekilde etkilenmesine sebep olmuştur. Her ne kadar krizden sonra az etkilenilse de ekonomik büyüme ve işsizlik oranları olumsuz yönde ilerlemiştir. iki bin on yılına baktığımızda ise orta vadeli programda pek çok eylem planı hazırlanıp uygulamaya konularak kriz öncesi yükselen piyasa ve makroekonomik veriler trendini yakalamayı başarmıştır. iki bin on sonrası uygulanan para ve maliye politikalarına baktığımızda iki bin on yılında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası enflasyon hedeflemesi rejimi geliştirerek iki bin on yılının son çeyreğinden itibaren uygulamaya koymuştur. Bu rejim beraberinde araç çeşitliliğini sağlamak adına politika faizinin yanı sıra gecelik borç alma ve borç verme faizleri arasında oluşan faiz koridorunun ve zorunlu karşılıklarının da kullanımını devreye sokmuştur. iki bin on bir yılında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın enflasyon beklentilerini ve orta vadeli enflasyon risklerini dengelemek amacıyla güçlü bir sıkı para politikası uygulamasına gidilmiştir.
iki bin on bir ile iki bin on üç yılları arasında merkezi yönetim bütçesi kaynaklarının belirlenmiş öncelikleri doğrultusunda tahsisi, kamu harcamalarının kalitesinin artırılması ve bu suretle hayat standartının yükseltilmesi amaçlanmıştır. Özetle bölgesel kalkınma planlarına yapılacak yatırımlar, refah seviyesini arttıracak şekilde tasarlanmış bir şekilde maliye politikası belirlenmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, iki bin on iki yılının sonlarında rezerv opsiyon mekanizması adlı bir para politikası geliştirmiştir. Bu mekanizma sayesinde sermaye hareketlerindeki aşırı oynaklığın makroekonomik ve finansal istikrar üzerindeki olumsuz etkisinin hafifletilmesi amaçlanmıştır. Aynı zamanda iki bin on iki yılının ilk yarısında sıkı para politikası uygulanmış, ikinci yarısında ise enflasyonun kontrol altına alınmasıyla para politikası aşamalı olarak destekleyici konuma getirilmiştir. iki bin on iki yılı genel olarak ele alındığında bir gelişim yılı olarak görülebilir. Çünkü enflasyon oranlarının düşüşü ve ekonomik büyüme pozitif şekilde gerçekleşmiştir. iki bin on üç yılına gelindiğinde ise kriz sonrasında uygulamaya konulan geleneksel ve geleneksel olmayan para politikası araçları ve iki bin on bir ile iki bin on üç yılları arası uygulanan vadeli mali plan uygulanmaya devam edilmiştir. Tabii ki de bu yıl sadece önceden yapılan uygulamalara devam edildi denemez. iki bin on üç yılında ekstra iki Ocak iki bin on üç tarihi itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın döviz depo piyasasındaki aracılık faaliyetlerine son verilmiştir. iki bin on dört yılına baktığımızda mevcut politikalar uygulanmaya devam etmiş ve bunun yanında rezerv opsiyon mekanizmasında otomatik dengeleyici özelliğinin kademeli olarak güçlendirilmesi yolunda adımlar atılmıştır. Ayrıca krizin etki ettiği istihdam problemine çözüm olarak Ulusal İstihdam Projesi hazırlanmış ve kabul edilmiştir. iki bin on beş yılına geçtiğimizde makro ihtiyati önlemlerin ve para politikasındaki sıkı duruş bu yılda enflasyonun yükselişini sınırlamıştır. iki bin on beş yılı genelinde döviz cinsi ithalat fiyatları da enflasyonu sınırlayıcı yönde etki yaratmıştır. iki bin on beş yılının son çeyreğine gelecek olursak politika duruşu enflasyon görünümüne karşı sıkı, döviz likiditesine dengeleyici ve finansal istikrarı destekleyici yönde belirlenmiştir. iki bin on altı Kasım ayında döviz kuru hareketliliğinin enflasyon ve fiyatlama davranışlarının olumsuz etkilerini sınırlamak amacıyla parasal sıkılaşmaya gidilmiştir. Aynı zamanda Ağustos'ta Türkiye Varlık Fonu kurulmuştur ve iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arası orta vadeli program uygulanmasına karar verilmiştir.
iki bin on yedi yılında döviz kurundaki dalgalanmaların enflasyona olan etkilerini sınırlamak amacıyla tekrardan parasal sıkılaştırma yapılmıştır. Bu yılda iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arası orta vadeli program hazırlanmıştır. Bu programın kapsamı maliye politikası olarak büyümeye destek sağlayacak kamu altyapı yatırımlarına, bölgesel kalkınmaya, eğitime ve araştırma geliştirme çalışmalarına teşvik edilmesi yönündedir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.